Herkese selam arkadaşlar. Tuna Başkan'la yola devam.
Evet arkadaşlar, körüğümüzü yakıyoruz. Körüğümüz yanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar arıların kontrolünü yapıyoruz ve petek veriyoruz. Gördüğünüz gibi bakın. Evet arkadaşlar, arılara bakım yapıyoruz.
Arkadaşlar arılardan korkmayın bak. Neden korkuyorsunuz? Bak.
Arkadaşlar arılardan kesinlikle korkmayın. Arılar korkulacak canlılar değildir. Arkadaşlar biz şu an kontrol yapıyoruz. Petek veriyoruz arılara. Arkadaşlar arıyı sakinleştirmek için körük kullanılır. Ee, körük olmazsa arıcıların işi bayağı bir zordur gerçekten.
Ha niye, ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor bak.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.